Arkadaşlar merhaba. Bugün yanımda Emir var arkadaşlar. Ve yanımda Salih var arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekeceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Emir'i hiç tanıtmadım size. El Primo, Colt, Bull, Darryl, Rico, Rosa, Shelly, Brock, Kel, Dynamike, Bo, Tara, B, Nita, Tick, Jessie, Barley, Jackie, 8 bit, Poco, Penny, Gale, Nani ve Surge var arkadaşlar. Ve şimdi başlayalım arkadaşlar videomuzu. Ve arkadaşlar şimdi başlayacağız. Evet arkadaşlar, Salih de yeni çıkarttı bugün Max'i. Böyle bir tane bir rütbe daha arkadaşlar, daha yeni. Çok güzel ama Megastar nasıl çıkarttıysa. Ben gene arkadaşlar geçen gördüğünüz gibi Edgar, Bibi ve Colonel'dayım arkadaşlar gene. Evet arkadaşlar şimdi başlayacağız. Hazırlan diyeyim. Evet arkadaşlar, ödül avında görevim olduğu için ödül avı oynayacağız. Bu arada Emir niye şeye basmadı? Öyle anlamadım. Evet arkadaşlar şimdi gene onu çağıracağım. Belki internet falan gitmiştir. Evet arkadaşlar şimdi geldi. Bakalım şimdi başlayacak mı? Hazırlana basmıyor ki. Arkadaşlar hazırlana bassa başlayacağız da. Başlatmıyor işte. Evet arkadaşlar ya başlatmadı hazıra.
Turbo time!
Evet arkadaşlar şimdi başlattı. Hazıra bastı yani. Ben de bastım arkadaşlar ve şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Salih Max. Ben şey seçtim arkadaşlar, yeni kullanıyoruz. Emir de Nani seçti.
Onlara seçti ya Rico'nu.
Bir çıktı arkadaşlar orada bir. Ay Surge de çıkmış arkadaşlar onlara. Ve bu arada arkadaşlar Nani'yi Emir az önce çıkarttı. Onu söyleyeyim de. Evet arkadaşlar şurada beni Surge öldürmüştü. Burada bir yerde. Lan Surge. Ya Surge çok güzel ya. Arkadaşlar bu arada benim Efe diye bir tane kuzenim var. Ben ona böyle hem Surge hem de Tara çıkartmıştım ama kendime öyle bir şansım yok ya. Şansım var, Bibi çıkarttım. Ama Bibi de hiçbir şey yaramıyor ki arkadaşlar ya.
Lan lan burada bir Surge. Gelin çabuk burada.
Surge'yi aldınız mı?
Ulan Surge burada. Surge, Surge, Surge. Beni öldürüyor Surge.
Hemen Surge'a müdahale edelim. Müdahale edemedik.
Hah, ne ettik.
Etti. Hadi kazanacağız. Hadi bitirelim şu işi.
Şurada biri var.
Hayır, kazanamayacağız.
Hayır. Şurada. Burada.
Kazandık.
Burada, burada, burada. Kazanacağız. Bitirdik. Yeah. Evet arkadaşlar, bu maçta kazandık. Çok iyiydi. Evet arkadaşlar. Bunda da kazandık. Bayağı güzel oynadık. Çok iyiydi. Ve devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada Emir'in niye Laz burnunu yapamadı yazmış arkadaşlar. Çünkü böyle isim bulamamış ve elmas kapmaca istedi. O yüzden elmas kapmaca kırmayalım onu. Elmas kapmaca seçelim yani. O da videonun içinde. Yani onun istediğini de yapalım biraz. Hep benim istediğim, hep Salih'in istediği olmaz değil mi arkadaşlar?
Evet. Yani.
Evet arkadaşlar. Hayır, onlara güzel savaşlar çıkmış arkadaşlar. Leon falan.
Leon beni yenemez arkadaşlar. Onu söyleyeyim ama eşi
Oha, Nani de yendi. Yuh. Herkes ya, çok iyi. O görünmezliği kullanmış.
ama görünmezliği kullanınca yenebilir ama.
Evet arkadaşlar, internet çok çekmiyor. Ve ölmüşüm.
Arkadaşlar ben ölmedim.
Lan lan lan. Hah, öldürdüm. Alın şunu, alın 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 alın. Alın. Hayır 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 hayır, sen alma. Lan pis Leon. Aha, Leon'un canı çok az. Aha, Leon'u öldürdüm.
Ben çok az.
Leon'u. Ay ya. Aa, Penny öldü. Gelin gelin alın. Hayır, alamadım. Nan her şey şeyde Nita'da. Lan. O Her şey Nita'da. Ya arkadaşlar bu Leon koruyor bunları ya.
Leon koruyor işte.
Arkadaşlar bu turda böyle kaybettik. Neyse. Bir turda da kaybetsek bir şey olmaz arkadaşlar yani.
Ben yere yattım.
3 kupam gitti ya. Salih'in 0 kupası gitti. Ömer'in kaç kupası gittiğini bilmiyorum. Ve ben savaşçı değiştiriyorum. Bibi seçeyim.
Arkadaşlar ben de savaşta değiştireceğim.
Arkadaşlar.
Ben Mr. P seçeceğim arkadaşlar.
Salih Mr. P seçiyor. Emir de Surge seçti arkadaşlar.
Ben ya da Mr.
Değiştirecek herhalde.
P'mi değiştireceğim.
Emir herhalde değiştirecek savaşçını, savaşçılara girdi de. Değiştirdi. Yani Colt değişti.
Ben de değiştirdim.
Salih Kar seçti arkadaşlar.
Tura başladık.
Başladık arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda. O onlara şey çıktı.
Oo, Colette çıktı arkadaşlar onlara. Biraz zorlanabiliriz ama bence kazanma ihtimalimiz %90.
%100 bence.
O Edgar çıkmış bir de onlara. Lan Edgar gelsene yiyorsa. Aa bak gelmiyor, bak korkuyor pislik.
Şey öldü. Ben onun canını azalttım.
Ben öldürdüm.
Değiştirdim. Sen öldürdün.
Bunlar gelmiyor ki arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar galiba korkacak bebek çıktılar ve Colette özel gücünü Colette.
Colette biraz geliyor, diğerleri de geliyor artık. Ama Emir onlara karşı duruyor arkadaşlar. Yani onları öldürüyorlar.
Ben de arkadaşlar. Ben hiç ölmedim de.
Şu an Colette'in özel gücünü seviyorum ben.
Evet ya çok güzel. Ben hiç ölmedim ha.
Ben onları arkalarından oyalayacağım.
Hayır geldi Edgar. Edgar'ı özel gücümle öldüremedim. Fatih beni öldürdü Fatih.
Hı, tam Colt şey öldürdü. Lan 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 lan.
İnternet çok fazla çekmiyor.
Lan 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 gerizekalı lan. Lan hayır. Ölüm hadi hadi. Ha. Oh, tamam geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Ben sizi koruyacağım. Çıkın oradan.
Çekilmiyoruz. Çekilmiyoruz abartıyoruz.
Lan lan lan.
Lan.
Ben sizi koruyacağım.
O nasıl kurumak?
<laughs> Böyle korumalık olur arkadaşlar. Yani kazandık.
Arkadaşlar Colette yere.
Her şey şeyin sayesinde, Emir'in sayesinde arkadaşlar. 8 kupa geldi.
Ben savaşlarımı değiştireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim kupam o kadar size göre az olabilir. Normalde arkadaşlar ben en az şeylerdeydim arkadaşlar. Bakın bu 8 biti almıştım. Şuralarda falandım arkadaşlar. Biz Emzi almaya çalışıyorduk.
8000'de.
Emzi silmeseydim Brawl Stars'ta Emzi falan almıştım. Buraları 10.000 kupayı falan geçmiştim. Bu sutuyu da almıştım arkadaşlar şimdi. Ama sildiğim için 3000 kupa oldum arkadaşlar. O yüzden oradan devam ediyoruz.
Arkadaşlar Edgar ve El Primo aynı vurmuş gibi duruyor ama ben Edgar ve El Primo'yu daha da çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, Salih El Primo seçmesin. İki yakın savaşçı olmasın. Edgar çünkü hem yakın savaşçı, El Primo da yakın savaşçı ve Nani şey kes böyle şey uzak vuruş ya, o yüzden olmaz ki. Ama neyse bir kerecik deneyelim.
Bir deneyelim. Ama ikimiz birden aynı anda zıplarız.
Of işte yenildik, skor çıktı yani.
Çok çok güzel.
Bak ne dedim?
Çok güzel. Hemen yenildik. Daha sonra.
Of son anda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 88 canlı oradan çıktım ya.
Arkadaşlar Edgar.
Edgar'ı ben biraz canını azalttım.
Arkadaşlar Edgar diyorsunuz onun adını.
Oraya koştum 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 koştum.
Edgar.
Aldım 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 aldım. 4 tanesini aldım ve kaçtım.
Lol. Lol bana troller atıyor.
Bye. Lan lan Edgar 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 Edgar. Beşinci yükü aldım ben. Ya ne oldu lan? Ne oldu? Korktunuz değil mi? Ultiyi de aldım.
Edgar'ı öldürmemiz gerek.
Öldürürüz lan. Güzel.
Öldürürüz lan.
Ben güzel güzel güzel.
Ben nasıl öldüreyim ya? Yükler kimde?
8. Bende. <laughs>
Last bunu yaptım olmadı. Sonra lan.
Lan lan canım çok az kaldı. Edgar Edgar Edgar'ı benim yanıma almayın.
Aa! Alır o zaman. Al.
Colt.
Canım %0 kaldı.
Ben Colt'un yanına gideyim mi?
Yok. Git git.
Lan oha lan Edgar'lar geldi.
Oh. Edgar. Ben
İnternet biraz yavaşladı ve ben öldüm.
öldüm.
Öldüm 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 öldüm.
Öldüm. Ben aldım. Ben aldım.
Bir şey olmaz, kimin aldığı önemli değil.
Ben aldım.
Kimin aldığı önemli değil şu an.
Aa, tablet dondu. Lütfen birisi benden şunu alsın. Lord bana çok vuruyor. Oynasın mı?
Oynamıyor. Sadece Laz Burun değil onun adı. Emir Emir. Laz Burun deme ona.
Emir. Oyna.
Lan biz hala 8.
Lloyd beni öldür.
Oha onlar da 9 yük olmuşlar.
Şunu öldürürsek.
Öldürdük. Enes öldü. Her şeyi Colt'ta. Oha Colt öldü. Aha her şey bende ve Salih'te.
12.
Bende de 7.
Ömer ölsene. 12 20 yapsam ben kazanırım zaten. 8. 20 yaptık he. Hadi ben de aldım.
Oha. 11 tane, ay 12 tane bende. Ve onlar da çok fazla. Tamam bizi geçemediler daha.
Lanet Edgar öldü.
Bizi geçebilirler ama. Hah, tamam, daha geçemezler. Ay, kazandık. Son anda kazandık.
Evet, bir yük daha kazanırlarsa
Evet arkadaşlar, bu maç zordu ama benim sayemde yıldız oyuncuyum ve kazandık arkadaşlar. Bu maç da böyleydi.
Arkadaşlar PUBG videosu da birazdan çekeceğiz ama
Evet arkadaşlar, PUBG videosu da birazdan çekeceğiz.
arkadaşlar bir tur daha oynayalım sonra bu şeye diyeriz Emir'e.
Evet. Evet arkadaşlar, Pro Oyuncular Kulübü'ndeyiz. İsteyenler gelsin. Hepsi büyük pro boşluk oyun boşlukçular. Burada benim okul arkadaşım Yavuz var adı. Bir sürü Salih şimdi geldi arkadaşlar. Bir de Emir var kulüpte arkadaşlar. Bir de şöyle bir ay önce giren biri var. Böyle Laskopat başkan olmuş. Emir bize o kulübü söyledi. Biz de katıldık. Ondan bir şeyler yazışıyor bazen. Bazen böyle çıkıyor. Bazen başka kulüplere katılıyor. Değişiyor.
Arkadaşlar şu anda